Hapishane sürecim oldu. O hapishane sürecinde mesela insan hayatı biraz daha okuyarak anlayabiliyor yani. Mesela hayatı biraz böyle yaşayınca, böyle sürekli yaşama, sürekli koşturma, çoğu şeyi kaçırdığının farkındasın. Yani hep bir bakış açısıyla devam ediyorsun. Ama okuyunca e, bu sefer kendi içine yöneliyorsun. Kendinden bir şeyler buluyorsun. E, okudukça yani ne bileyim belki hakikat demeyelim de yani e, kendi gerçeğini bulmaya yaklaşıyor olabilirsin yani. Ben onu fark ettim okudukça. E, farklı düşünceler, farklı fikirler, farklı bakış açıları ve şey çok beni çok etkiledi. Suç ve Ceza kitabı Dostoyevski'nin. Onu defalarca okudum. Onun bir, bir son sahnesi vardır. E, Raskolnikov hapishanededir artık. Cezasını infaz ediyor. Ve orada böyle bir kütüklerin üzerinde oturuyor. Orası bir böyle bir açık cezaevi gibi. Orada çalıştırıyorlar onları. Böyle oturuyor bir çam ağaçları, çam kütüklerin üzerinde. Bir nehir akıyor önünde böyle. Ve uzakta aynı şeyler var. Oradaki gö- konar göçerler, böyle çadırları. Ve aslında hayatın dinginliği, huzuru, özgürlüğü, gerçek özgürlüğün bu hayat olduğunu, bu doğa olduğunu orada Raskolnikov kavruyor. E, o, o cümle beni, oradaki o konu, o kompozisyon, o cümle beni çok etkilemişti yani. Aslında biraz e, insan böyle kendi hayatını her zaman şey görüyor böyle. Hani e, çobanlığı falan biraz böyle şey gösteriyorlar, nasıl söylesem. Hmm. Hani sadece cahil insanların yapabildiği bir iş, sadece işte e, başka bir iş yapamayan insanların yaptığı bir iş gibi görünüyor toplumda aslında. Yani toplumun bir kesiminde diyebilirim. Hani buna yabancı olan insanlarda. Orada ben o cümlede şey fark ettim yani. Aslında bizim yaşadığımız bu hayat, daha önce yaşamış olduğum bu hayat çok aslında güzel bir hayatmış, özgür bir hayatmış. Birçok sorundan, birçok sıkıntıdan, birçok bunalımdan, depresyondan, hepsinden tamamen uzak güzel bir hayat aslında yaşıyormuşuz. Orada fark ettim ben onu. Mesela doğada şey yoktur. Doğada insan anlıyor bunu. Doğada depresyon yok, doğada pes etmek yok, doğada bunalım yok. Son böyle kanının son damlasına kadar bir çiçek ne kadar kızgın olursa güneş, ne kadar olursa olsun o topraktaki nemin son yani zerresine kadar almaya çalışır ve döngüsünü tamamlamaya çalışır. Yani aslında bütün amaç doğada döngüyü tamamlamak. Tıpkı biz insanlarda, biz de bazen bunu bilinçsiz yapıyoruz aslında. Hani çocuk yapıyoruz, evleniyoruz, çocuk yapıyoruz. Aslında orada bir döngüyü tamamlamış oluyoruz.